Holy'nin akademi supportlarına şeyi var.
Se Serin'i tanıyor musun sen Flash'i?
Nasır'ın özellikle.
Açayım istersen.
Tanıyorum tabii canım.
Serin de bizim ee,
Tanımıyorum desene kopardım ya.
Şey değil mi o E U S'in en iyi mid'i olan değil mi?
akademi akademi mid lane'imiz. Akademi mid lane'imiz.
Ne?
E U S'in en iyi mid lane'i olan değil mi o?
Evet.
Oy!
Akademinin mi?
<chuckles> Yok. E U S dedim ya.
Serin'i triggerlamaya çalışıyoruz da Serin'den olacak değil, salıyorum ben ya.
Serin ama iş adamı ya.
Yok ya, saldım valla.
Serin'i...
Bir eğlenceli olur mu diye düşündüm de olmuyormuş ne yazık ki.
Ben e, çiğ, çiğ attım ben.
Serin yetmiş sekiz kere ev solo queue atmış adam.
Serin Beethoven'a benziyor.
Ha. <laughs>
Geçen Caps Serin'i outclass ediyordu.
Vay, ne diyorlar?
Nasıl, nasıl yapabilir? Yalan.
Serin ignore'luyor.
Invade mi gittik rakiple de peki? Guys?
Ignore'lamıyor adam, bir özelliği yok çünkü.
Guys?
Gardırop, gardırop.
Guys, late invade maybe?
Gidelim gidelim gidelim.
Hayır late. Neyse şimdi gidelim hadi.
Go.
Şu duvardan atlasana flash'ı.
Ama bu, buna en çok invade atması gereken adam ya bu şerefsiz köpek ya.
Onur. Morgana yok ama.
Ya bu it ya it. Suratı çirkin bunun. Aha. Yakalandık.
Yakalandım.
Ya yok ya, bu oyun, çıkın şu oyun ya.
Late invade atalım mı yoksa
Yok ya. Atalım mı? Rengar
attık mı ya?
Gelirse
sıkıntılı olabilir mi biraz acaba? Atmayalım
Ignite'ları var üç
Ee,
atmayalım.
tane.
Yok yok. Cait, biz Cait Morgan'ıyız ya.
fokuslanırız. Okey. Ben o zaman red başlayacağım, bota pathleyeyim ya. Siz leash vermezsiniz.
Biz dive setup. Hmm.
O yüzden red'den başlayalım. Senin de vermene gerek yok by the way. Smite atar bota giderim direkt.
Onur niye hep A F K'sın oğlum sen?
Mutfağa gittim.
Ya oğlum gitme o zaman, gitme.
Aa yemek yeme artık. Yemek yeme şişman.
Dur şu son lokmayı atayım dur.
Şiş... <laughs>
Aa!
Ne oldu oğlum?
Ya!
Ya deli bu çocuk ya.
Kesin döktü ya. Kesin döktü bir
Tüm
Yemin ediyorum
şeyleri.
pul, tüm pul biberi yemeğe döktüm ya.
deli bu çocuk ha.
Neyi döktün?
Pul biber.
<laughs> Afiyet olsun kardeş.
Gel. Hadi oyna ya. Lütfen oyna bu oyunu ya.
Tamam bir dakika şu elimi sileyim.
Minyon...
Ha vur lan.
Buraya baktık mı peki?
Sıkıntı.
Var mı ki buna?
Yok yok.
Rengar buradan başladı.
Varus'a vur. Outclass oldu adam.
tavşan gibi
Uy gel.
Let's go.
Devam.
T P değişti gelme diyor.
Ay.
Vur vur. Abi basic vur. Basic basic.
Henüz değil.
Bu ne lan?
Ya ama botlara karşı oynuyoruz Flex'te biz ya. Bıktım artık. Ben mantı yiyeceğim.
Ama bak diğer lane'ler niye böyle oynayamıyor? Çünkü biz iyiyiz.
Aynen kendini kandır öyle.
Anladın? Ya git top lane'de sıfıra iki oynuyorsun Arsis Flex.
<laughs> Hayır sıfır iki oynamıyorum. Yo, yo. Ben topta oynamıyorum lan.
Gel buna.
Mid lane'im ben.
Orada doğru.
Rol swap attım.
Ben de top oldum.
O Rengar sizi bir kesin de orada.
Aa.
Ay, ay, bir de iyi oynuyorum diyorlar bir de.
Oo.
Ay, ay.
Ya niye bana vuruyor ya? Neyse mantı yemek için zaman doldu.
Aa oradan nasıl geçti lan? What?
Aa, o ne?
O harbi lan. İyi oynuyorum diyor, trap atamıyor.
Öyle bir... Lan öyle bir şey mi? Ben ilk defa gördüm bu
Ey.
Oynarken geldi.
arada hayatımda.
Of Rengar benden daha az jungle dönüyor şu an ya. Bir camp gerisinde miyiz?
Gördük onu.
Vallahi bir camp gerideyim.
Bird.
Kanka dikkat et vallahi topta.
İyi mi oynamam lazım yani?
<clears throat>
Ben göstermiyorum olabildiğince. Oynarız
Ama atarız
Rünleri,
bakalım.
ya.
Ignite
Attık ya.
rünleri var.
Rengar geliyor büyük ihtimal ama Q tutarsa oynarız gibi.
Flash'ları falan var.
Malphite T P atacak muhtemelen.
Oo.
Oo, siz ne yap?
Uy, o ne öyle?
Oo, what am I watching?
Biz körüz. Hadi ben Lee Sin'im anlarım da yani. <laughs> Rengar gelecek bu arada da şuraya bir ward bırakayım sizin için.
Ne izliyoruz be?
Aha.
Burayı yaptık mı Ragnar ya?
Allah adam geldi usta.
Bak bak.
Uç.
Uçtun ya oraya.
Aa.
Güzel.
Oy.
Oy, gördün mü peki hareketi ama?
Onu da git öldür.
Word sanki ya.
Word zaten de.
M var, M var. Oyna.
Bu flash'ı var mı Rengar'ın?
Flash'ı da aldık.
Çabuk.
Yok ki Ignite var zaten adamın.
What?
<laughs>
M var. Bir atlarsa kafana.
What?
Bence iyi oynadık.
Let's go.
Gibi.
Evet. Devam.
Oy
Aa, olma lan.
Oha neyse.
ama Rengar'a mı gitti kill? Kanka dümdüz yürü. Çalıya kaçma oğlum. Niye çalıya kaçıyorsun?
Sen harbi kötü bir oyuncusun ya.
Çalıdaki tehlike.
Aa!
Aa.
Ölecek mi?
Ee, kesemeyecek ki.
Ölmez ölmez.
Ee.
Ama çalıya kaçıyordu abi bak. O, o direkt tilt etti beni.
Bak bak.
Harbi niye öyle bir şey yaptın lan?
Bak bak. Nasıl mal oldu. Bak bir de atlayacak bak.
Bir öl de ona bir güleyim kanka sana.
Umarım atlar da öldürür seni ya onu.
Allah ya.
Şerefsiz.
Koşayım mı adam? Vallahi
Adam altı olacak.
Aa bu ne lan?
kendisi bekliyorum senin için. Flash'ı var mı?
Bak, var.
Bu neydi?
Aa.
Bak bak.
Var.
O plate artık.
Bu lane'de herhalde X P aldığımıza şükrediyoruz ya, öyle bir şey olması lazım.
Ya doğa diyorsun doğa. Aç ellerini dua et.
Ben run it down yapıyorum.
Ben şu adamın Gromp'unu çalayım diyeceğim de bunlar bana
Jungle'ımız yok. Flash'ı adam, adamın flash'ı yok. Ignite'ı yok ama.
Allah kurtarsın.
Rakana'dan sonra.
Özellikle beni.
Oha bazen iyi oynuyorsun bu oyunu ya.
Ben iyi oyuncuyum zaten.
Ama o basic'i vurdun ya, o basic umarım gece rüyana girer.
Lan bak senin ben şimdi. Oğlum.
Ama onu atma ya.
Abi.
Şerefsiz.
Abi Malphite ölme be.
Bu belli mantığı ya.
<sighs> Top diff olduk. Çalamadım galiba.
Olsun. Oynadık hala. Aa ultisini bozdu.
E yok. What up?
Bir saniye Q'm. Oh.
Yeah. Aa, bitch.
Nice nice.
Dive.
Olur.
Bitch.
Kilit alamadım ama.
Eyvallah ya. Ben şimdi geleceğim sana, üzülme.
Olur valla flash tık.
Hemen golemlerden sonra sendeyim.
Ulti on bana. Aa ne oldu lan? Minyonlar bitmiş.
Aa, savaşıyoruz.
Neyse iyi oldu galiba Rakan'a. <laughs> Rakan'a ölmem iyi oldu galiba.
Yürüyorum.
Rengar'a mı gitsek?
Yo yo buraya gel.
Aa! Help!
Kuleye vur, kuleye vur. Biz kuleye alıyoruz.
E yok. Al, E yok ona göre.
Nice.
Ya ya.
Köpek, köpek.
Kaç saniye?
E üç, E üç.
Şerefsiz.
Geldi.
Iso Iso.
Aha. Bir de baktım.
Çabuk çabuk. Hadi devam.
Geldim bir de.
Başka bir şeyim yok.
Sen de çıkmaz. Ama öldüm mü?
Minyon arkası.
Güzel. Aa!
Aa öldü adam intliyor. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Aa.
W attım şuraya. Çıkamaz oradan.
Rengar ultisi basıyor. <laughs>
Shield basayım.
Öldüm ulan.
Bastım.
Atlayabiliyor. Oha öyle mi? Ne yapıyorsun lan? Aa
Korktum ya.
Aa, oynayışa bak.
oynayışa bak.
Ya tekler ki beni bu.
Oo nasıl tek diyor oğlum?
Aa, ne tekler adamın hiçbir şeyi yok.
Oha.
Nasıl tekliyor Flash'ı sen?
Delusional.
Ya
Oyunu bildiğine emin misin?
E yok, E yok.
Shield, shield mı beni kurtardı?
Delusional by the way.
Yok oğlum W bastın zaten.
beş stack adam ama.
Ölme imkanı yoktu.
Oh my god. Oo ne yapıyorsun?
Ama sen Holy'yi çok tilt ettin şu an.
Ama ne yap? Baksana. Oh. Flash uzak dur benden ya.
Onları sor kanka.
Ben mi?
Evet.
Tamam.
Ya gel.
Onur kesin kendini aldı ya.
Ha. Bekle, okey.
Büyük ihtimal.
Selamünaleyküm.
Ver dive'deyin ya.
Bası.
Merhabalar arkadaşlar.
Aleykümselam kardeş.
Hoş geldin Farfetch, hoş geldin.
Oy, ilk defa iyi oynadı lan hayatında Flash'ı.
Uy.
Aa dive, oo bu ne?
Ultilerim.
Aa, top lane'e bak.
Lan ne oluyor bana?
Allah kurtarsın kardeş.
Serin'i az flame'li feedliyor.
Top lane elemanı ne sandın?
Serin'i flamelemek hiç eğlenceli değil ya.
Hiçbir şey
Ama
Düz, düz değil mi? Hiçbir şey demiyor.
response yok değil mi?
Ya duruyor böyle, anladın mı? Bir özelliği yok.
Düz ya aynen.
Hani kız kızsa yine okey. Onu da yapmıyor.
Şey diyor anla ki.
Anla ki diyor, şey diyor.
ne yapayım ki bunu abi? Support gelmiş.
Evet böyle.
Aa support diff diyor bana.
Diff mi yani?
Yani ben bir şey demiyorum ama söylüyorum sadece.
Ama gardıropsun sen, gardırop.
Çok diff yani.
Bak flame de atamıyor hanım. Flame de yemiyor. Değişik.
Duruyor öyle ya hani.
Flame de atamıyor bak. Support gelmiş ama bir şey demiyorum.
Buna duran derler, anladın mı? Duran duran derler buna.
Iy.
Sus sus.
Aa. Onu da kesecek.
İyi.
Ya, bayağı iyi oynuyorum hala iyi mi diyorsunuz ya?
E, misclick atıyorsun ama.
Ben Onur'a dedim ya.
Ama orası zordu.
Onur'un suratı geldi de gözümün önüne.
Yalana bak. Yalana bak Onur'a dedim diye.
Orada zordu klik atmak.
Onur'un suratı geldi, ben o yüzden iyi dedim ya. Yoksa şey.
Sen benim suratıma kurban ol.
Aa. Oy.
Hadi Lee Sin, hadi Lee Sin.
Gel gel gel.
Hadi. Oo!
Oy.
Bak
Tamamen yalandı bu arada o.
Şaka ya.
Mordrinker olsa var ya.
Yemin ediyorum yanlışlıkla yaptın ha.
Rakan neden doğmadı lan?
E, harbi lan.
Rakan
Ultisi yok.
Ben de geleyim ya.
Ne yapıyorsun lan?
çok sıkıcıymış ya top oynamak.
Ya.
Kanka tabii. <laughs>
Ya, <laughs> olur ben bir de geri döneyim.
Rol değişik istiyorsan diğer oyun. O zaman Flash'i mi jungle oldu?
Yo jungle da oynarım lan aslında.
Jungle ya da mid oyna. Ben top lane.
Hmm. Top çok.
Karşı Rengar ne direkt sevdası var bu adam.
Oha.
Gene sana gelecek kanka, haberin olsun yani.
Vursana adama.
Nasıl doyuyoruz? Bak sen onu kesiyorsun, ben bunu kesiyorum. Bu ne?
Biz iyiyiz ya.
Flash ultiye E basacağım ben sana.
Ha?
Aa geldi.
Test oldun mu sen Farfetch?
Bekle bekle şimdi. İyi bana.
Ne?
Knight oynayan yüzünü
İyi.
Test oldun mu?
ağzını yüzünü
Ben iyiyim ama ya.
Dur şu Onur bir
Yarın olacak.
Ha.
ölsün diyeceğim de öldüremeyecek herhalde. Aha.
Aa! Yardım edin lan. Oğlum yardım edin, her şeyi dodge'luyorum. Oğlum çok iyiyim ya.
Rengar botta abi. Rengar botta. Her zaman gibi.
Çok iyiyim lan. Oha.
Helal olsun.
Fenasın ha.
Ben iyi- ben iyiyim ya vallahi bak.
Onur. Onur da hiçbir şey yapmadı. Sağ tıka bıraktı dışarı.
Sağ tık yapıyor kanka.
Hiçbir şey yaptı. Aha.
Önümde dur.
Orada mı Rengar?
Lan nerede?
demeden.
Aa?
Kurtu alıp oraya aha gelmiş, base'e gelmiş.
Adam trap'e oturup bozmuş ultiyi.
Adam trap'e oturdu lan. Buradan bitiririz oyunu.
Ben de Rift var bu arada. Ama çıkalım bence.
Gel gel. Bir şey oluyor bana. Tamam gidelim.
Ya.
Aha.
Aa.
Oğlum ne oldu lan? Ölmedi lan adam lan. Lan oğlum lan.
Hadi Anıl bir şeyler yap. Sık!
Sağ klik at artık ya.
Aha.
Aha.
Aa, hepsi öldü. Aa önüne geçti
O ne lan?
Aa, kartuş yok mu?
şerefsiz. Kaya.
Hepsi bir cana. Gel gel.
Nice.
O! Allah adam son saniye ulti çıkarttı valla.
Bu ne?
Aa, Fulcan. Kestin. Fena. Kestin. Uf uf. Bam bam. Oğlum, Rakan ultisi mi yemedi Rakan? Botta durumlar nasıl dostum?
Aa!
Allah belanı.
Ay. Ay.
Ne yapıyorsun lan?
Bizim solo lane'ler bir garip ama.
Ne yapıyorum?
Ya ben intleme sebebimi söyledim baştan.
Bu, bu nereye gitti bu iş?
Ha? Ha bir şey oluyor lan.
Ulti atayım mı?
Oha.
Baba gelin bitirelim oyunu.
Helal.
Ulti atacağım. Vur lan biraz da.
Bir şey yapayım.
Uy. <laughs>
Aa,
Rift'i niye oraya açtı?
Pyke ultisi gibi maşallah.
Da ölüyorum.
Aa kill alacağım lan.
Oha!
Çok iyi abi.
Sağ attım moruk.
Oo kafama geldi.
Sağ.
Bir şey yapacağım bir saniye.
Ama yani bronz oğlum bu Varus.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Traplerin önünde oynayın.
<laughs> De bakmıyor bu.
Nerede o?
Allah arkada.
Arkada bir şey var.
Kedi yakala onu. Koş.
Böceğe bindim böceğe.
Slow attım.
Aha.
Ulti iki.
Bak.
Selamünaleyküm.
Salsanıza bana. Aa,
Sanki ölmedi o.
öyle.
Ölmüş.
Sen kötüsün ya.
Ya sus.
<clears throat>
Aha öldü. Ey, Onur kötü değil mi ama? Anıl.
<laughs> Yok ya.
Yani range'li, range'li dedi.
Evet. <laughs> Neyse. Go. Bak bir şey Malphite ulti atıyor bana.
Oynuyorum ben buraya.
Shield geldi yine.
Chinese kick atacağım şimdi.
Aha bir şey yapıyor Flash'i. Ulti attım.
Ya öldürmeyin. Adam kalsın bir tane.
Akşama dikkat abi, çok güçlü adam.
Bir şeyler yapalım bari. Bir şey arayalım.
O nasıl olmadı lan?
Nasıl yapıyorduk lan bunu şimdi?
Let's go.
Slow atıyorum.
İyi.
Malphite ultiyi gerçekten oraya mı attı ya? üç saattir bekliyoruz adamı.
<laughs> G G.
Kill him.
Diyorum.
İyiyim çalışmadım.
O değil de adam yazınca fark ettim. Akshan senin en büyük counter'ın olabilir mi kanka?
Hmm. Patlatamıyorum dedim ya.
Evet,
Hep.
Dur dur vurmayın.
ben şey düşünmedim. İki auto hata düşünmedim. Çok iğrenç ya. O ne oğlum öyle?
Hmm. O yüzden itledim.
Aynen aynen. Sanki Akshan'a karşı oynadın.
Nadirler gelir değil mi?
<laughs>
Boruyu arşa çıkardık ya bu oyun.
Öyle oldu biraz.
Takımın toplam damage'i şu rezilliğe bak ya. E-sporcu diye alıyoruz bunları işte. Sirine'de bir de T, T, T C'nin en iyi midlane'i, en iyi midlane'lerinden diyorlar yani T C'nin halini düşünün siz. Şu.
Otofildim, otofil.
Autofill'dim diye.
Ne yapayım?
D P S lazım ya şu Poppy ile Tahm Kench'i kesmek için. Kai'Sa gibi gözüküyor. Samira karşıya hayatta almam bu arada. İmkanı yok. Çok mu A P olduk böyle de? I Oh my god, ne aldım ben? Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Bunu oynayayım mı harbiden? Bence okey.
Hayır lan. Oğlum şeyi var. Yasuo bot lane galiba.
Ne olsun.
Hayır hayır, Yasuo bot lane kant böyle milli bir şey al. Aynen Nautilus falan al oğlum. O da olur galiba. Ama o Poppy var. Sen in, Alistar daha mı iyi olurdu acaba?
F F ya.
Ne oldu? Sen niye tilt oldun böyle?
Şaka şaka. Ciddi olmadım ya şaka.
Fazla abarttın ama bence. O kadarlık bir şey yok yani.
Üzüldün mü?
Ya üzülmedim de o cidden o kadarlık bir şey yok.
E, tamam, ciddi değilim ki zaten.
Hmm. Bu arada kesinlikle bence de olması lazım.
Şey atacağım. W atacağım.
Şaşırmam.
Yat oğlum aşağı.
Helal lan.
Özür dile şimdi Trispik'in flamelediğin için.
O adam kaçarsa ha.
<laughs>
Kaçamaz. Şuna da dive. Gel dive at buna.
Helal olsun. Çok iyi oldu ha. Dört
Atarız bu arada dive. Hadi lan.
Zeki ne? Hı.
Hadi.
Yani hukum yok, ne yapayım ben?
Yalnız bot bunlarsa
Şuna, şuna gir, şuna gir, buna gir, buna gir. Allahu Ekber. Word bu arada. Ama siz ikiniz de kötü oynuyorsunuz Zac'le beraber.
Ne gerek var ya böyle bir şey?
Siz...
bence gayet worth ama ya cidden.
Ya benim için Word bence de Zac'le Nautilus X'te e,
Hocam ne word ya? bir sıfır çıkacaktık, ikiye iki çıktık. Nasıl word olur ki?
burstleyebilir miyiz? Hadi, hadi bir şey yap.
Yasuo geldi diyecektim tam.
Intledik ya burayı.
Yine vuramadım bak.
Çok minyon var ya.
Onu kesip çıkarsan shutdown word. Çıktın gibi.
Oha.
Tamam, okey okey çıktım.
<laughs> Minyonların hepsi gitti, çok iyi görüntü. Ya ben yemiştim bu arada.
Evet.
E, Hocam yani, nasıl varsın hocam?
<laughs> Onu da yedim.
Bu arada herkes şey zannediyor, öyle zannediyor.
Ne bileyim abi, ben güveniyorum Holy'e yani ama demek ki
Bakıyorum.
Xerath'a Q atacağım sonra.
Oo.
Oo. Hani laf ediyordun Tris'e, gayet iyi bence.
Onu diyecektim. Triss laf edenler vardı.
Gayet iyi.
Bayağı iyiydi.
Adamların bot ne ama bu nasıl yasa aldı adam.
Evet evet adamları ciddi.
Yasuo Xerath. Bir de Xerath'ın yanına Yasuo aldı adam.
Neyse. <laughs>
Farfetch dostu. Umarım iki gün... Sen bir tane account'unu benim için hazırla ya Onur.
Ne? Ha bende var.
Ama böyle ben kasacağım hani, anladın mı demek istediğimi?
<laughs> Sen rahat ol.
Sen o konsepti anladın değil mi?
Biliyorum biliyorum. Aa ne oluyor? Ben mi öldüm?
Ben bayağı iyi oynadım bu arada ya. Baitlenmedim.
Ben öleceğim. Aa gel. Aa aa.
Öldü öldü o.
Heal attılar.
Aa, nasıl ölmedi?
Ölmeyecek gibi.
Aa cidden tam
Flash auto atak.
Ölüyor mu ki?
Ölmüyor değil mi?
Şimdi şeyi gelecek. Pasife dikkat.
Neler oluyor lan orada?
Oo pasif gelmeden var ya abi.
Tris güçlü mü Poppy'ye karşı?
Flash atamadım lan şeyden dolayı.
Aa.
Atılmıyor ki zaten.
La Pop şey yaptı ya işte.
Poppy'nin W'sunda. Hmm.
Triple vardı yoksa.
Xerath gelebilir, ben yokum. Poppy de bot side'daydı. Aynen.
Oo.
Xerath A F K lan. Ha geldi. Aa güzel. Oo.
Keşke Güven yardım etseydi ama neyse.
Vay be.
Oha.
Güven gelsin artık.
<chuckles> Ne alaka?
Yasuo'ya.
Ha, uçtu item.
Xerath sanki ya. Xerath daha mı güçlü? İkisine de vuruyorum.
Tamam ben Xerath'tayım. Var mı bir şey ona?
Flash'ı gelecek.
Okay.
Ben almadığı nasıl doğru açtım? bin sekiz yüz elli altı düşmüş lan. bin sekiz yüz yetmiş değil miydi?
Olabilir, her gün düşüyor. Her gün düşüyor, artıyor.
Bir şey var. <clears throat>
Oy nasıl top e- Oy hadi lan. Lan bir şey yap şuna. Hayır.
Aa ölmüyor mu?
Hadi hadi öldür.
Tamam ben keseceğim da.
Bayağı iyi oynadım da.
Ben keseceğim şimdi.
Yetmedi.
Vuracaksın mı?
Yok.
Ben de ölüyorum lan. <laughs> Vur.
La hadi la. Vuramıyorum ki.
La Poppy geldi.
Ya of, var mı bir şey?
Gel gel.
Yok ya. Bilmiyorum. Sen ben mi kötü? Ben bence bayağı iyi oynadım.
Ya ben vurdum işte ata atak bilmiyorum.
Ya bilmiyorum. Karakterler biraz şey ya. Ay ay ay.
Güven niye bir vuruyor lan?
Geliyorum.
Ya senin ben.
Oynarız. Ölme sen. Sen ölme. Moving. Bir şey yap ona. Böyle sürüne sürüne ölsün.
Ya sen var ya senin I Q'un. Şaka şaka. Anlaki diyelim sana o zaman. Bak kovalıyor bir de ya.
<unintelligible>
Kovalıyor ya bir de.
Hay patates.
Aynen aynen bak bakayım orada Poppy var mı? Bak şu bir şuraya, şuraya bak bakayım orada mıymış? Bak şuraya bak şuraya. Bak orada saklanıyor aynen git bak bakayım. Şurada şurada bak bak. Öl şimdi.
Şeyi biliyor musun abi? Escape from Tarkov.
Biliyorum evet.
Abi çok çok iyi.
Onun konsepti ne onu tam anlamadım ama farklı biraz galiba.
Abi o bayağı simülasyon tarzı ya. Yani çok acayip gerçekçi oyun.
Çok gerçekçi değil mi? Amacı o oyunu.
Gösterge bile yok yani ekranda.
Buraya gel.
Şu yeni çıkan F B I oyunu da ona benziyor.
Ha şey Ready or Not mı?
Bunun ultisi gelmiş mi? Hadi la şuna bir şey yap.
Öyle bir şey galiba. W'su var mı? Var mı? Varmış.
Oğlum bu nasıl salak salak işler ya.
W ne?
Ya bu oyun harbiden bak geri zekalı ama ha.
Ah.
Ne oluyor bu oyuna ya? Geliyorum lan.
Aha! Yine outplay edecek mi biz peki?
Ha.
Ya şunun ama bunun bu, bu, bu nedir?
Ben gidiyorum ya.
Bok bu.
Lan ölüyorum, bu ne?
Oğlum bok adam ölmüyor ki. Şu duvarın lan bu duvar ne? Adam Çin seti şey yapıyor sanki hiçbir yerinden vuramıyorsun.
<laughs> Aynen.
Öyle duvar mı olur lan?
Mid'de bir şeyler oluyor. Serhat ne yapıyor lan? Sen burada mısın? Baksana şuralara.
Geldim ya.
Ya. Of, mesela Tahm Kench'in E'si yani dünyanın en
Ölüyorum.
Ben yokum. Geliyorum
Oo, Tarkov.
ama ben gelene kadar öleceğim zaten.
Ya bir de bitkinlik varmış herifte. Hem sıçrayan bitkinlik attı bu arada. <laughs> Anıl. Çek Randuin.
Tamam problem yok.
Tamam mı?
Problem yok, problem yok. Randuin alacağım bu oyun. Evet.
Var ya dördüncü item Randuin ebediden sonra öf.
Beyin hücren yerinde mi?
Sabitleyebildim gibi. Bir an gidiyordu, sabitledim. Geliyor.
İşin kötü tarafı, tarafı bu adam üç dokuz oynuyor yani.
Bak şu duvarını alacağım onu ben.
Ha yine açtı şeyini.
Bak var ya o duvarı senin. Ben
Ve
nasıl öldürttüm adamı?
iyi. <laughs>
Ölmüyor mu ya?
Ölmedi. Şimdi W'si geldi. Ha? <laughs> Ignite mi varmış? Ha, Zac taptı değil mi? Doğru.
Kaçıncı V S bu? Hadi yapalım bakalım. Bana yardım var mı?
Geldim.
Oo güzel. İşte bu ya.
Vallahi yapıyor.
Hani, ha Crown'dan yemiyor değil mi o? Adam sıfır demek ki şaka gibi.
Herkes öl.
La hadi oğlum ölsenize. Alo. Ulti atacak Serhat ya. Şap şap şap.
Blok yok mu?
Ya senin ben! Aa! Yeter! Yeter! Aa! Yeter lan yeter! Aa! Aa!
Kaybettik.
Ölmüyorlar, ölmüyorlar.
Abi
Beyin hücreleri gitti.
Ölmüyorlar.
E'si adam üç saniyede bir E basıyor ya.
Aa! Aa! Yeter. Yeter. Oğlum sizin tacınızı da şeyinizi de ulan Allah belanızı.
Sen bir Sen bir mi vuruyorsun lan? Adamlar niye ölmüyor?
Ölün.
Adam W'ye basıyor. yüzde kırk mı azaltıyor? Gelin lan azaltmadı.
Oğlum ölmüyor, hiçbir hiçbir ölmüyor. Beynim, beynimdeki şeyler zonkluyor ya şu anda.
Bir şey oluyor burada. Aldık.
Tüm karakterler şey nasıl hasar azaltırız üzerine tasarlanıyor herhalde.
Allah Allah. Yok abi Tristan abi oynanmaz ya.
Ya.
Karakter bok galiba.
Biri demiş on yedi killim var zaten sakin diye de zaten olay o. on yedi killim var, adamın tek atması lazım ama hiç yemiyor abi.
Ha evet. Evet. Pro, oyunu kazanıp kazanmama değil. Oyunu zaten kazanacağız.
Aynen.
Ama benim on yedi kilim varken bu adamın gelip bunu yapamıyor olması lazım.
Aynen.
Yapamadı, tamam.
Ama neredeyse yani. <laughs> Çok kötü.
İki vursa bu arada yapardı orayı da yani adam.
Halbuki yani üç beş tane kill almış bir assassin yirmi kill almış şeye o kadar rahat tek, tek atıyor ki ama sen assassin'i atamıyorsun.
Baba baba adam kovalayacak yüzü bulamaması lazım bu Yasuo'nun.
Uy.
Bak onlar gelince
Bak şu an T P atacak galiba. Nice.
Oo çok iyi. Abi şu item Tekin Gale Force.
Şunun arkasına saklanalım.
Oyun bitiyor.
<laughs> Adam bait yedi resmen. İşte bu ya.
Abi bıraksana şunu da öldüreyim. Onun ben nerf alacağını düşünmüyorum ya. Mage'ler oynansın diye bırakacaklar öyle.
Ama ya.